Teşekkür ediyoruz. CHP'den önemli ve değerli bir isim telefon attığımızda CHP Genel Sekreteri Gürsel Tekin'le konuşacağız. Sayın Tekin merhabalar, hoş geldiniz Habertürk'e.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler efendim. Ekmeleddin İhsanoğlu ismi nasıl oluştu? CHP tabanına uzak bir isim olarak eleştirisi yapılıyor. Neler söyleyeceksiniz çatı adayınızla ilgili olarak Sayın Tekin?
Efendim son derece doğal. Aslında uzun süredir bir tartışma, büyük uzlaşma ile ilgili Sayın Genel Başkanımızın daha önce de ifade etmiş olduğu Türkiye'ye Cumhurbaşkanı adayı arıyoruz. Yoksa siyasi partiler için elbette Cumhuriyet Halk Partisi'nde yüzlerce sayabileceğim çok değerli, çok nitelikli, çok kıymetli isimler var. Ama mesele siyasi partiler kendi içerisinde aday çıkarma meselesi değil, daha çok gerçekten Türkiye'nin ilk kez yaşamış olduğu bir cumhurbaşkanlık seçimini, yani millet tarafından seçilecek bir cumhurbaşkanlık sürecini nasıl götürebiliriz ve 76 milyonun oy veren vermeyen insanların güvencesi olabilecek bir şahsiyet arayışı içerisinde.
Peki Sayın Tekin, Ekmeleddin İhsanoğlu ismi neden ve nasıl seçildi? Onu dinleyebilir miyiz sizden? Nasıl karar verdiniz?
Birincisi şu, yani çok değerli isimler kamuoyunda çok tartışıldı, konuşuldu. Sayın İhsanoğlu da bu isimlerin arasındaydı. Hemen hemen bütün siyasi partiler, parlamento ve parlamento dışındaki siyasi partiler, sivil toplum örgütleri, sendikalar, kanaat önderleriyle yapılan görüşmeler sonucu tarif tam da Sayın İhsanoğlu'na uyan bir tarifti. Sayın Genel Başkanımız kendisiyle görüşme yaptıktan sonra bugün sizin de gördüğünüz gibi Milliyetçi Hareket Partisi'yle de paylaşıldı ve inşallah inanıyorum ki gerçekten Türkiye'nin beklentisine cevap verebilecek önemli bir şahsiyet olduğu inancı içerisindeyiz.
Peki şimdi az önce Sayın Faruk Bal da arkadaşım Celal Çamur'la yapılan röportajda dedi, söyledi. İşte özellikle bir üçgen çizmişti Sayın Devlet Bahçeli. İşte milliyetçi, muhafazakar, manevi değerleri taşıyan laik bir aday portresi çizmişti. Şimdi milliyetçi, muhafazakar, manevi değerleri taşıyacak laik bir aday CHP tabanında nasıl karşılık bulur? Öte yandan AK Parti tabanından oy almayı nasıl hedefliyorsunuz? MHP tabanına yakın bir isim oldu, ortaya çıktı zaten. Öyle görünüyor en azından.
Hayır, Sayın İhsanoğlu bana göre bir üçgen değil, bir dörtgen olarak değerlendirilmesi gereken bir şahsiyettir.
Evet.
2000 yılında Sayın Ecevit'in Başbakanlığı döneminde Devlet Üstün Madalyası verilen bir şahsiyettir. Yine Nazım Hikmet'in şiirlerini Arapçaya çeviren bir şahsiyettir. Demokrasi kültürünü gerçekten içselleşmiş ve dünyada da insanların bildiği çok önemli bir şahsiyettir. O açıda sadece bir üçgene oturtmak Sayın İhsanoğlu'na haksızlık olur inancı içerisindeyim.
Evet.
Belki insanlar çok tanımadığı için ön yargılı davranabilir. Ama önümüzdeki günlerde dünyanın çeşitli kuruluşlarında çok sayıda ödül almış, çok değerli, kıymetli bir bilim insanıdır.
Şimdi Sayın Tekin, Ekmeleddin İhsanoğlu Mısır'daki darbeye sessiz kaldığı için en azından kamuoyunun hafızalarda kalan bazı noktalar var. Özellikle Başbakan'ın eleştirdiği bir isim olarak biliniyor. Öte yandan daha yakın zamanda verdiği röportajlarda aslında politikaya çok da sıcak bakmadığı sinyallerini göndermişti. Benden politikacı olmaz şeklinde bazı demeçleri var. Nasıl ikna ettiniz Sayın Ekmeleddin İhsanoğlu'nu ve nasıl bir seçim kampanyası yürütülecek? Çünkü hem CHP'nin hem MHP'nin çatı adayından siz bir dörtgen çizdiniz ama seçim kampanyası nasıl yürütülecek? Bu tür detaylar üzerinde konuşuldu mu, tartışıldı mı, ne oldu acaba?
Evet, çok haklısınız. Tabii bir siyasetçi aramıyoruz zaten. Mesele siyasetçi meselesi değil. Çok doğru. Yani siyasetçi aramış olsaydık kendi mecralarımızda çok sayıda siyasetçi var. Siyaset üstü bir isim aradığımız için devletin en önemli makamına, mevkisine bir şahsiyet aranıyordu.
Evet.
Bir siyasetçi değil, bir cumhurbaşkanı arayışı vardı. Cumhurbaşkanı adayı olacak, yani siyasetçi değil.
Evet.
Mısır konusuna gelince, yani Orta Doğu'da şu anda yaşamış olduğumuz sorunları saatlerce anlatabiliriz. Bu meselede eleştiri hakkı olmayan tek mekanizma Sayın Başbakan ve iktidardır. Yani saatlerce Orta Doğu coğrafyasının bu duruma nasıl geldiğini, kimler tarafında, kimlerin eliyle, kimin siyasal mühendisliğiyle geldiğini anlatırsak saatlerimizi alır. Sayın İhsanoğlu orada çok devlet başkanı, başbakan bir makam sahibi değildi. Yani bu konuda da bir ciddi bir haksızlık yapılıyor inancı içerisindeyim.
Evet.
Ben bu Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu çok değerli bir bilim insanıdır. Dünyada gerçekten çok ciddi saygınlığı olan, bütün dünyanın yakından tanıdığı, Türkiye kamuoyunun da çok seveceği bir isim olacağı inancı içerisindeyim.
Evet, peki.
Türkiye böylesi bir cumhurbaşkanı arayışı vardı. Ben böyle bir cumhurbaşkanı adayının bulunduğu inancı içerisindeyim.
Peki Gürsel Tekin, çok teşekkürler. Çok sağ olun yayına katıldığınız için. CHP Genel